Merhabalar, Derya'nın Lezzetleri YouTube sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle soğan kahvaltısı yapacağız. üç tane ben büyük soğan tercih ettim. bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı sıvı yağ, üç yumurta. Tarifim lezzetli ve pratik bir tarif olduğu için tarifimizi tercih ettim. Soğanlarımızı halka halka doğruyoruz. Şöyle soğanları yine de bir e, ayırmak istiyorum elimle. Yapmasak da sıkıntı olmaz ama yine de yapmayı tercih ettim. Ekonomik, vitaminli ve kolay bir tariftir. Lezzeti de çok güzeldir. Denemeye pişman olur. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Tavamı ocağıma aldım. Bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Çok az kızdıktan sonra soğanlarımı ilave ediyorum. Evet, biraz karıştırdıktan sonra kapağını kapatarak buharıyla pişmesini sağlayacağız. Pişme sürecinde altını harlı ateş yapmayın lütfen. Soğanlarınız birden yanmaya başlayacaktır. Kısık olursa, kapağı kapalı olursa buharıyla güzel bir pişme elde edeceğizdir. Ara ara karıştırmaları mutlaka yapalım.
Bu tarifi annem de çok yapardı. Çocukluğumun bir tarifi ve Osmanlı döneminden gelen bir tarif. Bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber. Ben tatlı olanları tercih ettim. İsteğinize göre acısını da tercih edebilirsiniz. Tuz oranını da siz kendi damak tadınıza göre, sağlık durumunuza göre tercih edersiniz. Ben bir silme e, tatlı kaşığı tuz kullandım. Ve göreceksiniz ki şu an e, salça kullanmadan biberlerimiz nasıl güzel bir görüntü verecek, renk verecek. Soğanlarımız pişme aşamasında e, hacim olarak çok da azaldığı için gözünüze fazla gelmesin. Yumurtalarımız için oyuklarımızı açıyoruz. Ve üç tane yumurtamızı ilave ediyoruz. Pişirme sırasında lütfen yumurtayı kırdıktan sonra daha da kısın ki çabuk yanmasın. Çok kontrollü pişirin. Çok az tuz ilave ediyorum yumurtalarım üzerine. Kapağımızı kapatıyoruz. Arkadaşlar, tarifimi beğenmeyi, kanalıma destek olmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız. Her beğeni, her abone bana bir destek olarak dönecektir. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Sağlıklı günler.